Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabımızı okuyoruz. Hadislerle İslam olarak Türkçe'ye çevrildi. İkinci ciltte sabah ve akşam okunacak ayet ve dualar bölümündeyiz. on sekizinci rivayet Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ten, o der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam sabah şu sözleri devamlı söylerdi. Allah'ım, senden dünya ve ahirette af ve afiyet istiyorum. Allah'ım, dinimde, dünyamda, çoluk çocuğum ve malım hakkında senden af ve afiyet diliyorum. Gizli ayıplarımı affet. Beni korktuklarımdan emin kıl. Allah'ım, benim önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek kötülüklere karşı koru. Altımdan bir kötülük gelmesinden, yani yarılıp içine düşmekten senin azametine sığınırım. on dokuzuncu hadis-i şerif, Arz-ı Rum'da iken Ebu Eyyub el-Ensari, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim sabahları on defa La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Hiçbir ortağı yoktur. Saltanat onun, övgüler ona aittir. Onun her şeye gücü yeter derse, Allah Teala ona on sevap yazar ve on günahını siler. Bu sözler ona on köle azat etmiş gibi sevap kazandırır. Allah onu şeytandan korur. Kim bu sözleri akşamları söylerse aynı mükafatı alır. İmam Ahmet rivayetinde velehül hamdü'den sonra yuhyi ve yumitu sözlerini de eklemiş ve şöyle devam etmiş. Allah onun söylediği her sözün karşılığında on sevap verir, on günah siler, makamını on derece artırır. Bu sözler on köle azat etmiş gibi sabahtan akşama kadar savaşan ordu gibi sevap kazandırır. O gün bu sözleri alt edecek bir iş yapamaz. Bu sözleri akşam söylerse aynı ecri alır.
yirminci hadis-i şerif Ebu Derda radıyallahu anh bize aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Sizden bir adam her gün sabahları yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi diyerek Allah rızası için devamlı iki bin iyi amel yapıyor. Çünkü bu sözler iki bin iyi amele denktir. Allah'a yemin ederim ki inşallah o adam bunu söylediği gün bu kadar günah işlemez. Bundan başka işlediği iyi amellerin sevabı da ona eksiksiz verilir. Yani sevabını eksiltecek günahı kalmaz. yirmi birinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim akşam olunca Duhan suresinin tamamını, Hamim, Gafir suresini ve İleyhil Masir'e kadar ve Ayetel Kürsi'yi okursa sabah oluncaya kadar kötülüklerden korunur. Kim de bunları sabahları okursa akşama kadar kötülüklerden korunur. Gafir suresinin okunacak olan bölümü Rabbimiz daha iyi bilir ama bir, iki ve üçüncü ayetler olsa gerektir. yirmi ikinci hadis-i şerif Abdullah İbni Büsr radıyallahu anh bize aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu dedi o. Kim sabah güne hayırla başlar, hayırla bitirirse Allah azze ve celle meleklere sabahla akşam arasında işlediği günahları onun üzerine yazmayın buyurur. yirmi üçüncü hadis-i şerif Ebu Ümame el-Bahili, Allah kendisinden razı olsun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim sabahları üç defa Allahümme lekel hamdu, la ilahe illa ent, ente rabbi ve ene abduke, amentu bike muhlisan leke dini, inni asbahtu ala ahdike ve va'dike mastata'at, etubu ileyke min şerri ameli ve estağfiruke li zunubi elleti la yaghfiruha illa ent. Allah'ım, bütün övgüler yalnız sanadır. Senden başka ilah yoktur. Sen benim Rabbimsin. Ben senin kulunum. Candan itaat ederek sana inandım. Ben sana verdiğim söz ve vaat üzerine durarak mümin olarak sabahladım. Yaptığım işlerin şerrinden sana tövbe etme gücünü kendimde bulamadım. Günahlarımı bağışlamanı diliyorum. Onları yalnız sen bağışlarsın.
Der, o gün ölürse cennete girer. Akşamları da der, o gece ölürse cennete gider. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka hiçbir şey yapmadığı şekilde yemin ederek şöyle derdi. Vallahi bir kul bunları söylediği gün ölürse mutlaka cennete girer. Konumuzla ilgili yirmi dördüncü hadis-i şerif Muaz bin Cebel radıyallahu anh aktarıyor. Muaz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İnşallah demeden üç defa yemin ederek şöyle buyurduğunu işitmiş. Sabah namazından sonra bu sözleri söyleyen bir kul o gün ölürse mutlaka cennete girer. Akşam söyler o gece ölürse cennete girer. Biraz önceki hadisimizdeki sözleri kastediyor Muaz Efendimiz. yirmi beşinci hadis-i şerif Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim sabah olunca bin defa Subhanallahi ve bihamdihi derse Allah'ın azabından kendini kurtarır ve o günün bitiminde Allah'ın cehennemden azat ettiği kul olur. yirmi altıncı hadis-i şerif Hazreti Enes bize aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma'ya sana sabah ve akşam Ya Hayyu Ya Kayyum rahmetinden yardım istiyorum, bütün işlerimi düzelt, bir an olsun beni bana bırakma demeni tavsiye ettim. Bu tavsiyemi tutmana engel olan nedir buyurdu. yirmi yedinci hadis-i şerif Übey bin Ka'b radıyallahu anh anlatıyor. Bir hurma harmanım vardı. Hurmalar azalıyordu. Kimin aldığını bilmiyordum. Bir gece onları bekledim. Bir de baktım ki yetişkin bir çocuk kadar büyük bir hayvan, selam verdim, selamımı aldı. Sen cin misin yoksa insan mısın dedim. Cinim dedi. Bana elini uzat dedim. Elini uzattı. Eli köpek ayağı, kılı köpek kılı gibiydi. Cinler bu şekilde mi yaratılmış dedim. Cinler bilir ki içlerinde benden çok çirkin biri daha var dedi. Niye geldin dedim. İşittik ki sen sadaka vermeyi seviyormuşsun. Biz de senin hurmalarından nasibimizi almaya geldik dedi. Sizden nasıl kurtuluruz dedim. Kim Bakara suresindeki Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayetel kürsüsünü akşam okursa sabaha kadar bizden muhafaza edilir. Kim de bu ayeti sabahleyin okursa akşama kadar bizden korunur dedi.
Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittim ve bu olayı anlattım. O da pis mendebur, doğru söylemiş buyurdu. yirmi sekizinci hadis-i şerif. Hasan radıyallahu anh anlatıyor. Semuret İbni Cündüb bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den, Ebu Bekir ve Ömer'den tekrar tekrar duyduğum bir hadisi sana söyleyeyim mi dedi. Evet dedim. O da kim sabah ve akşam Allahümme ente halakteni ve ente tehdini ve ente tud'imuni ve ente teskini ve ente tumituni ve ente tuhyini. Allah'ım beni sen yarattın, sen yol gösteriyorsun, sen yediriyorsun, sen içiriyorsun, sen öldürüp sen dirilteceksin der ve Allah'tan bir şey isterse mutlaka onu verir. Ve devam etti. Süleymoğlu Abdullah'la karşılaştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir ve Ömer'den tekrar tekrar işittiğim bir hadisi sana söyleyeyim mi dedim. Evet dedi. Kendisine bu hadisi naklettim. O da anam babam feda olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri söyledi. Allah azze ve celle bunları Musa aleyhisselama da vermişti. Bu şekilde her gün yedi defa dua eder ve Allah'tan bir şey isteyince mutlaka verirdi. yirmi dokuzuncu hadis-i şerif. Ebu Derda, kendisinden razı olsun Rabbimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim bana sabah ve akşam onar salavat-ı şerife getirirse kıyamet gününde şefaatim onun imdadına yetişir buyurdu dedi. otuzuncu hadis-i şerif Zeyd ibn Sabit anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu duayı öğretti ve hanımımla birlikte her sabah okumamızı emretti. Buyur Allah'ım emret. Buyur emrine amadeyim. Hayır senin elindedir. Senden yine sana döner. Allah'ım söylediğim sözler, ettiğim yeminler, yaptığım adaklar senin dilemene bağlıdır. Dilersen olur, dilemezsen olmazlar. Güç ve kuvvet yalnız seninledir. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, duam senin merhamet ettiklerine, lanetim senin rahmetinden uzaklaştırdıklarına olsun.
Sen benim dünya ahiret dostumsun. Beni Müslüman olarak öldür, salih kullarına kat. Allah'ım, dünyaya hükmünden sonra razı olmanı, öldükten sonra mesut etmeni, yüzüne bakmanın zevkini, zarar verecek bir belaya, saptıracak bir fitneye düçar olmadan sana kavuşmanın aşkını diliyorum. Allah'ım, haksızlık etmekten, haksızlığa uğramaktan, saldırmak veya saldırılmaktan, bağışlamayacağın bir günah işlemekten sana sığınırım. Ey gökleri ve yeri yaradan, gizli ve aşikar her şeyi bilen yüce ve cömert Allah'ım! Bu dünya hayatında sana söz veriyor ve seni şahit tutuyorum. Senin şahitliğin yeterlidir. Ben şehadet ederim ki bir tek senden başka ilah yoktur. Ortağın yok. Mülk senin, övgüler sana mahsustur. Senin her şeye gücün yeter. Yine şehadet ederim ki Muhammed senin kulun ve Resulündür. Tekrar şehadet ederim. Vaadin hak, sana kavuşmak ve cennet gerçektir. Kıyamet şüphesiz gelecektir. Mezarlardaki ölüleri sen diriltirsin. Beni bana bırakma. Bırakırsan güçsüz birine, ayıp ve günahlara terk etmiş olursun. Yalnız senin rahmetine güveniyorum. Bütün günahlarımı bağışla. Zira günahları yalnız sen bağışlarsın. Tevbemi kabul et. Çünkü sen tevbeleri kabul eden, çok merhametli olansın. Terğib ve Terhib hadis kitabımızda ikinci ciltte sabah ve akşam okunacak ayet ve dualar bölümünde otuz ikinci hadis-i şerif Eban radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Bir Müslüman sabah ve akşam Rabbim Allah, ona hiçbir şey ortak etmem ve Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim derse, akşama kadar günahları bağışlanır. Bunu sabahları söylerse netice aynı olur. otuz üçüncü hadis-i şerif Vüheyb bin Elverd anlatıyor. Gece ilerleyince sahraya çıkan bir adam dedi ki, fısıltılar ve şiddetli sesler duydum. Bir kürsi getirildi ve kondu. Şeytan da geldi, onun üzerine oturdu. Yardımcıları yanına toplandılar. Sonra şeytan, kim benim yerime Urve bin Zübeyir'e gidip onu yanıltacak diye nida etti. Hiç kimse cevap vermedi. O seslenmeye devam etti. Allah'ın dilediği kadar sürdürdü bunu. Bunun üzerine yardımcılarından biri, bunu senin yerine ben yapabilirim dedi.
Ve gözümün önünde Medine'ye doğru gitti. Ben onu gözlüyordum. Allah'ın dilediği kadar durduktan sonra süratle döndü ve Urve'nin yanına ulaşamadım dedi. Şeytan yazıklar olsun, neden ulaşamadın diye azarladı. Vardığımda sabah akşam bir takım sözler söylüyordu. Bu yüzden onun yanına varamadım dedi. Adam der ki, sabah olunca evimdekilere yolculuğa çıkıyorum, gerekli hazırlığı yapın dedim. Medine'ye gittim. Urve'yi sordum, bana gösterdiler. Yaşlı bir zat ile karşılaştım. Kendisine akşam sabah söylediği sözleri sordum. Bana cevap vermekten çekindi. Gördüğüm ve duyduğum şeyleri ona söyledim. Bunun üzerine bildiğim tek şu. Sabah akşam şunları söylüyorum. Yüce Allah'a inandım. Ondan başka ilahları ve hak yoldan sapıtanları inkar ettim. Kopmayan sağlam kulpa Kur'an'a yapıştım. Allah Teala çok işiten ve bilendir. Bu sözleri akşam üç, sabah üç defa söylerdim. Sözlerin Arapça ifadesi şöyle. Âmentu billahil azim ve kefertu bil cibti ve tağut ve istemsektu bil urvetil vusqa lenfisame leha vallahu semi'un alim. otuz dördüncü hadis-i şerif. Enes radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. İki hafaza meleği gündüz ve gece kaydettikleri amelleri Allah azze ve celle'ye sunarlar. Allah amellerin kaydedildiği sayfanın başında ve sonunda hayır amel bulur. Meleklere şahit olun. Kulumun bu sayfanın başı ile sonu arasında yazılı günahlarını bağışladım buyurur. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabı ikinci cilt, gece yerine getirilmeyen virdin kazası bölümü bir hadis-i şerif var. Hazreti Ömer'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim uyuyakalır, virdinin tamamını veya bir kısmını okuyamaz da sabahla öğle arasında okursa ona gece okumuş gibi sevap yazılır. Hadislerle İslam diye tercüme edilen Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda yeni bir bölüm, kuşluk namazı kılmanın fazileti. Birinci hadis-i şerif Ebu Hureyre'den Dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana her ay üç gün oruç tutmamı, iki rekat kuşluk namazı kılmamı ve uyumadan önce vitir namazı kılmamı öğütledi dedi. İbn Huzeyme'nin rivayeti şöyle. Dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç şey tavsiye etti. Onları hiç terk etmedim. Bir, vitir namazını kılmadan uyumamamı. İki, iki rekat kuşluk namazını terk etmememi. Çünkü bu günahları bırakıp Allah'a tövbe edenlerin namazıdır. Üç, her ayın üç gününü oruç tutmayı. İkinci hadis-i şerif, Ebu Zer radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Her birinizin her eklem yerinin bir sadakası vardır. Her Subhanallah bir sadaka yerine geçer. Her Elhamdülillah bir sadakadır. Her La ilahe illallah bir sadakadır. Her Allahu Ekber bir sadaka olur. İyiliği emretmek bir sadaka, kötülüğe mani olmak bir sadakadır. Onun kıldığı iki rekat kuşluk namazı bütün bunları karşılar. Üçüncü rivayet, Büreyde radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunları söylerken işittim dedi. İnsanda üç yüz altmış eklem vardır. Bunlardan her biri için insanın bir sadaka vermesi gerekir. Ashab, Ya Resulallah, buna kimin gücü yeter dediler. Mescide tükürülmüşse temizlersin. Yoldaki zararlı bir şeyi kaldırırsın. Gücün yetmezse iki rekat kuşluk namazı kılman sana yeter buyurdu. Dördüncü rivayet, Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim iki rekat kuşluk namazını devamlı kılarsa, deniz köpüğü kadar da olsa günahları bağışlanır. Beşinci hadis-i şerif, Ebu Derda, Allah kendisinden razı olsun, der ki, dostum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şey tavsiye etti. Onları hayatta kaldığım sürece hiç terk etmeyeceğim. Her ay üç gün oruç tutmayı, kuşluk namazı kılmayı, vitir namazını kılmadan uyumamayı. Altıncı hadis-i şerif, Enes bin Malik radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi, kim kuşluk namazını on iki rekat olarak kılarsa, onun için Allah cennette altından bir köşk yapar derken işittiğini söyledi.
Yedinci rivayet Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müfreze gönderdi. Bunlar çok ganimet alıp kısa zamanda evlerine döndüler. Bunun üzerine halk savaşlarının kısa sürede bittiğini, çok ganimet kazandıklarını ve çarçabuk evlerine döndüklerini konuştular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Size onlarınkinden daha kısa süreli bir savaşı, daha çok ganimet ve daha çabuk eve dönmenin yolunu göstereyim mi? Kim abdest alır, kuşluk namazını kılmak için camiye giderse, daha az zamanda savaşmış, daha çok ganimet almış, daha çabuk evine dönmüş olur. Sekizinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gönderdiği bir ordu savaşta büyük ganimetler alarak çok kısa bir sürede evlerine dönünce bir sahabi, Ya Resulallah, bu ordudan daha çabuk dönen ve daha çok ganimet alan bir ordu görmedik dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, bunlardan daha çabuk dönüp daha çok ganimet elde eden birini söyleyeyim mi? Bir adam iyice abdest alır, sonra camiye gider, sabah namazını kılar, sonra kuşluk namazını kılar. İşte bu kimse hem daha çabuk dönmüş hem de büyük ganimet sevap almıştır buyurdu. Dokuzuncu hadis-i şerif Ukbe radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir kutsi hadiste şöyle buyurduğunu rivayet etti. Allah Teala, ey Ademoğlu, sen benim için kuşluk vaktinde dört rekat namaz kıl, ayrıca akşam sana bir o kadar namaz kılmış gibi sevap vereyim buyurdu. Onuncu hadis-i şerif Ebu Derda ve Ebu Zer, Allah her ikisinden de razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i kutsi'de şöyle dediğini rivayet ettiler. Allah Tebareke ve Teala, ey Ademoğlu, kuşluk vakti dört rekat namaz kılarak benim rızamı kazan. Akşam sana bir o kadar daha sevap vereyim buyurdu. On birinci hadis-i şerif Ebu Mürre, yine kutsi bir hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimiz Azze ve Celle'den şöyle aktardığını işittim dedi. Ademoğlu, benim için kuşluk vakti dört rekat namaz kıl, akşam da ben sana bir o kadar daha sevap vereyim buyurdu.
on ikinci hadis-i şerif Ukbe bin Amir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Tebuk savaşına katılmıştım. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş ashabıyla konuşurken kim kuşluk vakti kalkıp iyice abdest alır, sonra iki rekat namaz kılarsa günahları bağışlanır ve annesinden doğduğu gibi temiz olur buyurdu. on üçüncü hadis-i şerif Ebu Ümame, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim evinden abdestli olarak bir farz namazı kılmak için çıkarsa, sevabı ihramlı hacının sevabı kadardır. Kim de özellikle kuşluk namazı kılmaya giderse, sevabı umre yapan kadar olur. Aralarında lüzumsuz söz konuşulmadan kılınan namazlar İlliyin de yazılmaktadır. on dördüncü hadis-i şerif Ebu Derda radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Kim iki rekat kuşluk namazı kılarsa gafillerden yazılmaz. Kim de dört rekat kılarsa abidlerden yazılır. Kim altı rekat kuşluk namazı kılarsa bu namaz o gün ona yeter. Kim de sekiz rekat kılarsa Allah onu masivayı terk edip kendisine boyun eğen kullarından yazar. Her kim de on iki rekat kılarsa Allah cennette ona özel bir köşk bina eder. Mutlaka her gece ve her gün Allah kullarına ihsan ve ikramda bulunur. Allah'ın bir kuluna yaptığı ihsan, kalbine düşürdüğü zikirden daha üstün değildir. Bezzar'ın rivayeti şöyle. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh der ki, Ebu Zer'e, amcacığım bana bir şey öğütle dedim. O da, senin benden istediğinin aynısını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istediğimde şöyle buyurmuştu dedi. İki rekat kuşluk namazı kılarsan gafillerden yazılmazsın diye biraz önceki hadis-i şerifi aktardı. on beşinci hadis-i şerif Ebu Ümame radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Güneş ikindi namazı vaktinde batı ufkuna olan uzaklığı kadar sabahleyin doğu ufkundan yükselince bir adam iki rekat namaz kılarsa o günün sevabını tam almış olur. Ravi der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin büyük ve küçük günahları bağışlanır, o gün ölürse cennete girer dediğini sanıyorum.
on altıncı hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Yalnız cidden tövbekar olanlar kuşluk namazını devamlı kılarlar. Kuşluk namazı çok tövbe edenlerin namazıdır. on yedinci hadis-i şerif yine Ebu Hureyre'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Cennette duha yani kuşluk denen bir kapı vardır. Kıyamet koptuğu gün bir melek, nerede kuşluk namazına devam edenler, bu kapı sizin kapınız, Allah'ın rahmetiyle bu kapıdan girin diye ilan eder. Rabbimiz kendisine çokça tövbe eden ve tövbekar kullarının amelleriyle amel eden ve böylece cennet kapılarından içeriye giren kullarından kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.